Neyse kaleye gidelim. Dayı seni alacağım oradan ben. Sen rahatta kal. Memur abi. Tamamdır. Ay Allah razı olsun. Ey patrondan daha ne ara patron olduk. Evet sen iyi bir iz avcısı mısın acaba? Bir soralım sana. İz sürmek dayımızın işiymiş. Tabii. Kafam oluyorsun. Hmm. Oo, harbiden at hırsızısın. Yatırımsın. <laughs> Bütün atları çalalım. Olur. Neyse gel be Borça abi ya bizim ekibe. Çeteye hoş geldin. Senin benim bir yeteneklerini görebilir miyim ben? Dur. Biniciliğe bak. Sen harbiden iğrenç bir insansın ya. Neyse yön bulma, iz sürme. Bunlar iyi. Hoşça kal. Şu Zendar'a bir gidelim. Yolda Svadi'ye girmem lazım. Çünkü ordumu kuracağım zaman e, Svadi'lerden kurmalıyım. Neden? Düşmanlarımızın büyük bir kısmı kara şövalyeler. Kendileri e, şey ağır süvari. Onlara karşılık sen dolandırıcı bir insansın bu arada. Neyse. Onlara karşılık bizim de kendi süvarilerimiz olması gerekiyor ki mukavemet gösterebilelim. Ben az önceki savaşta yagan halimle yarınızı kestim. Bunu da yaparım aynısının benzerini. Tek atıyorum zaten. Allah'ım şu, şu tipe bak. Hani böyle bir tip üstüne baltayla koşuyor ya. Yemin ederim üçüncü Vladislav çok korkmuş olmalı. Allah kahretsin, ben korktum şimdi, dur. Beyler hücum lan. Altın ok değil. Taş attım. Taş atsam daha çok olur. Bak. Allah. Atım nerede?
Orada ne yapıyorsun? Kaçıyor musun? Kaçmalısın. Gelsin oğlum buraya. Bıçak atıyor. Ee, ee. Dur, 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 dur. Ben sizin... Yok. Üstünüzden gelemem. Abi. Ya Mekke'de böyle taşırlar şeytanı ya. Durun ya. Allah. bir, iki, üç, dört, beş, altı kişiler. Allah kahretsin. Evet, kahramanlık için inanılmaz kötü bir. Ve baltamı aldı. Allah belanızı versin ya. Neyse, kankilerimiz hala bizimle en azından. Gidelim de şu Suvay'dan şey toplayalım. Evet, bu güzel bir üzücü bir hikaye. on beş yaşındaki Ergen'in de Ergenus Maximus da. Anneniz... Evet, bugün düşmeyeceğiz. Bugün, bugün savaşacağız. Ve şanımızı bütün dünyaya duyuracağız. Ölüme! Ulan tiplere bak, inanılmaz ya.
Oy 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 oy. Çok güzeldi. Haftaya bir daha yapalım bunu ya. Ha. Ne yapıyorsun lan? Evet, on dört dinar. Allah'ım çok zengin. Burada feminist ablalar var bu arada. Onları dikkat edelim. Güçlü onlar. Ver bak Largus abi. Nasıl? üç tane güzel. Şu feminist ablalara denk gelmeden devam edelim. Daha kendime gelmedim ama abi çok düşük vereceksin sen parayı ya. Gel. Evet, kısa bir ara vermek zorunda kaldım. Nehir korsanlarıyla karşılaştık. Şimdi bunları biraz şakalayalım. Yavaş yavaş artık ee, şey green kısmına başlayalım. Baltayı kaybetmek çok koydu bu arada ya. Taş atma. Taş atma. Haydır Allah. Haktır Allah. Haydır Allah. Haktır Allah. Bir dakika. Teşekkür ederim. Anlamaktayım. Ben bu şekilde oklarken çok mutluyum. Adamlarımızı öldürüyorlar. Oh, level aldım.
Çok iyi. Param sıfır dinar. Allah bela. O baltamı geri aldım. Şu terörist zırhını da giyelim. Çok iyi. Bir de şu Zender'a gidip de şu malları satalım. Senden görev almam lazım. Şu zırhları al bakayım sen. Ben ara sıra böyle e, geçebilirim çünkü hikayeyi biraz bildiğim için bazı yerler okuma gerek görmüyorum. Umarım bunu çok fazla yapmam. O yüzden şimdiden kusura bakmayın diyorum size. Özür dilerim. Hoşça kal abi. Burada bir market vardı. Heh. Esselamu aleyküm. Ha. Ya ben niye uğraşıyorum bunlarla hep ya? Evet bulduk. Hacı yok. Hacı. Teşekkür ederim. Şu numara bir gidelim. Nömer. <laughs> Gönüllü. Şimdi Milis. Çok iyi.
Less talking, more raiding!
Ah. Ah. Abi şurayı savunursak eğer, müdafaa edebilirsek bu harbi kazanabiliriz. Hold the line monoküm. High ground bizde. Allah kahretsin ya.
Ah.
O kadar kendimize Kara Ömer dedik. Biz yapamadık lan.
Stand and deliver.
Oğlum on yedi altın için yolumu çevirip.
My men would like a word with you about your personal belongings.
Evet abi, teşekkür ederim. Ben ben komünistim ya. Benim benim malım sizin malınız. Aramızda öyle şeylerin lafı olmaz. Hayır. Yeter. Tamam, ilk iki üç şey komikti ama yeter artık oyunu oynayayım bence ya. Artık oyunu oynayabilir miyim? Kaç kişisin lan sen? <laughs> Ya siz şunu bir öldürsünüz ya. Cesarete ilham veriyormuş. Hadi oradan doğru şey. Al teslim olun. Dört şehidimiz var ya. İnanılmaz. Şu geçer zırhlarını topla da şu herife verelim. Bir altın bir altındır oğlum. Allah aşkına bırak peşimi ya. Kimseye bir zararım yok. Kayıplarımızı kısmen telafi ettik. Şu Zender'a yürüyebilir miyim acaba?
Sen nereye gidiyorsun lan koyayım? <laughs> Gel. Gel. Hop. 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 Abi üç çapulcu lan bunlar. Bak ya. Bak ya. Bak ya. Bak ya. Şu gebert lan şunu. Durup durup. İnanılmaz ya. İnanılmaz. Neyse daha yirmi üç asker kafidir ya. Bir an önce artık şu Zender'a gelmek istiyorum. Oğlum benim etimle budumla niye bana saldırıyorsunuz ya? Ah. Uy. Otur köpek. Enayi yüz bin lira. Allah aşkına benim şu canım dolabilirim artık. Yemin ederim yıkılış dönemi Osmanlısı gibiyim. Elimde hiçbir şey yok. Oh be Zendar. Ramon. Gel dayı.
Oh, paramız oldu. Hadi kolay gelsin dayı. Biraz dinlenelim de safa, şafakta bir daha.
Stand and deliver.
<laughs> Ya! Oğlum bugün hepinize hesap soracağım, haberiniz olsun. Bir gün var ya, o ezdiğiniz yetim çocuk alayınızdan kan alacak lan. Bu savaştan sonra videoyu kapatırım vallahi, sıkıldım. En sevdiğim modda bile böyle acı çektiysen ben niye oynuyorum bu oyunu? Oo, arbeletlerimiz var. Ne yapıyorsun Borça? Ateş! Çok iğrenç bir coğrafya bu ya. Kestim ya. Eyvah. Teslim olun abi. Çok iyi. Kel Mamutoğlu Kara Ömer'in piyade komutanlığı hiçbirden ikiye. Çok iyi. E olduk. Şunları al. yüz elli altın. Ve loot'u göster. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Şunu da Allah. Iıı, özür dilerim. Kasabaya gir. Sen değilsin, sensin. Uuu. Şunları bir al benden. Çok iyi. Ramon dayı. Sen de şunları al. Tertemiz. Evet. Acı çektik. Ama yavaştan toparlanma vakitliğine oraya gitmem. Başladık. Allah sonumuzu hayretsin. Şunu da yok edip satacağım gibi ya. Kayboldu.
Neyse. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Umarım seriyi beğenmişsinizdir. Benim çünkü çok sevdiğim bir moddur bu dediğim gibi. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.